Liselere sınıf tekrarı geliyor, devamsızlık affı yok, açık liseye geçişler zorlaşıyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, deprem bölgesindeki eğitim-öğretim döneminin başlangıcıyla ilgili aldıkları tedbirleri açıkladı. Bakan Tekin'in açıklamalarına göre, yeni dönemde öğrencileri ilgilendiren önemli değişiklikler olacak. İşte detaylar. Deprem bölgesinde sorun yaşanmayacak. Bakan Tekin, deprem bölgesinde eğitim-öğretim döneminin sorunsuz şekilde başlaması için gereken önlemlerin alındığını belirtti. Yıkılan ya da kullanılamaz hale gelen dersliklerin yerine çelik yapılarla hızlıca yeni derslikler inşa edildi. Böylece 1 Eylül tarihi itibarıyla eğitim-öğretime başlamak için hazırlıklar tamamlandı. Okullar 3 yenilikle açılıyor. Bakan Tekin, öğrencileri ilgilendiren 3 önemli yeniliği açıkladı. Sınıf tekrarı, liselerde sınıf tekrarı dönemi başlıyor. Özellikle liselerde sınıf tekrarı olmamasının yarattığı sorunlar üzerine bir çözüm getiriliyor. Artık yeni dönemde sınıf tekrarı mümkün olacak. Açık lise geçişleri zorlaşıyor. 11. sınıftan 12. sınıfa geçen öğrencilerin açık liselere geçişleri zorlaşıyor. Özellikle bu dönemde pandemi ve deprem nedeniyle artan açık liseye kayıtlarla mücadele etmek için tedbirler alınıyor. Zorunlu telafi eğitimi, deprem bölgesindeki 11 ildeki öğrenciler için 11 Eylül itibarıyla 4 haftalık zorunlu telafi eğitimi programı başlatılıyor. Bu program, öğrencilerin eksikliklerini gidermeleri ve eğitimlerine daha güçlü bir şekilde devam etmelerini sağlayacak. Devamsızlık ve af yok. Bakan Tekin, öğrencilere devamsızlık konusunda sert bir uyarıda bulundu. Öğrencilerin eğitim-öğretim yılı sonunda devamsızlık affı beklentisine girmemelerini söyledi. Devamsızlık ve sınıf tekrarı konularında ciddi olduklarını vurgulayan bakan, öğrencilere uyarmadan sorun yaşamamaları gerektiğini ifade etti. Öğrencilerin geleceği ve eğitim kalitesi gözetilerek yapılan bu değişikliklerle, eğitim-öğretim döneminin daha verimli ve düzenli bir şekilde sürdürülmesi amaçlanıyor.